Abi bir yarım saat, bir saat içerisinde gelirim.
Beni aramıştı
Evet, süper levreklerimiz geldi. 7 kilo 400 gram, 5 kilo ve 6,5 kilo deniz levreklerimiz var. Evet, yerli lipsozlarımız var. Gemlik'ten geliyor. Süper lipsozlar. Toriklerimiz var. Evet, kırlangıçlarımız var. Buğulamalık, çorbalık, ızgaralık kırlangıçlar. Evet, daha ufak boy levreklerimiz var. 2 kilo geliyor. 2 kilo 400 gram geliyor. Evet, kalkanlarımız var. Yerli kalkanlarımız.
Başka İstanbul'da.
Ay maşallah, ay maşallah. Ve bir derya abi. Ay maşallah. Evet, derya kuzusu bunlar. Derya kuzusu. Derya kuzusu bunlar.
Üç tane abi.
Üç tane.